Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Turbosu, düşey dengeleyicisi ve yanlış görmediysem sürgüsüyle Supreme İmparator isimli kardeşimizin kaydını izleyeceğiz hep beraber. Uçurum haritasında dokuz ve on seviye tankların olduğu bir karşılaşma. I S dört arkadaşlar biliyorsunuz efsanelerden, yani oyunun hem eski hem de en zırhlı ağır tanklarından. Özellikle e, şöyle açıdan göstereyim size. Şu yan zırhları, bu yan bölgeler oldukça zırhlı ve etkili bir tanktır. Bizim de sevdiğimiz, saydığımız bir kardeşimizdir. Normal mermisi arkadaşlar dört yüz kırk alfalı iki yüz elli sekiz deliyor. Buradan geçen Şarfutur'a bir güzel atış yaptı. Bolt mermisi üç yüz kırk deliyor arkadaşlar. Patlayıcısı ise şöyle hemen göstereceğim. altmış sekiz delip beş yüz otuz vuruyor. Şarfutur'u bu arada beş yüz yedi vuruyor ve yüz altmış üçte yakıyor. Garaja gönderiyor. iki sıfırla maça başlıyorlar diyebiliriz. X V M yüklü olduğu için e, takımların reytinglerini de görebiliyorsunuz arkadaşlar renklerinden. Bu arada D Z T yüz elli dokuz geçerken ona da atışını yapıyor, palette bırakıyor. Kep ortada olan bir maç. Yani karşılaşma savaşı. Kranvagen'a da güzel bir atış yapıyor. Tam bir görüş olmamasına rağmen. bin sekiz yüz yetmiş sekiz hasara hemen iki dakikada ulaşıyor. Patton Tank onunla ilgilenmiyordu. Ona da bir dört yüz elli dokuz vuruyor. Kardeşimiz biz gibi garibanlardan dört beş tane normal mermi almış. Onları hemen harcadı. Bu arada mouse'u görüyor. Mouse'a güzel bir atış yapıyor. Bir atış geldi Maushen'den fakat paletinde kalıyor atış. Namlusu eğilmemesine rağmen buradan sömürebildiği kadar hasarı sömürmeye çalışıyor. Kranwagen'ın ona kabardığını görünce Geri çekilmeye karar verdi. Baktı olacak gibi değil. Bu kanada doğru yanaşıyor. Bu arada mouse açılır açılmaz çevir atla bir dört yüz kırk sekiz daha vuruyor. Diğer Sovyet tanklara göre isabetlidir arkadaşlar topu. Atıyorum bir I S yediye göre, bir Obje yedi yüz beşe göre topu isabetlidir. Bir iki yüz yetmiş yedi, bir iki yüz altmış gibi olmasa da tam onların arasında bir dağılımı var diyebiliriz. T T yüz otuz M de güzel bir atış yapıyor. dört bin beş yüz doksan sekiz hasara ulaşıyor. Bu arada sol arka tarafta bir Leopard var. O biraz kafasını karıştırıyor ama atış gelmedi. T T'den yine bir atış sektiriyor. dört yüz yetmiş beş hasarını da veriyor. beş bin hasara yükseliyor. Artık yeter dedi ve Leopard'a bir tane vuruyor. Kafasını karıştırıp duruyordu kardeşimizin. Leopard'ın kafa karışıklığını gidermeye çalıştı. Sol tarafta Minotaur var. Ona da bakmadı. Tekrar bu kanada doğru yaklaşıyor. Çünkü namlusu eğilmiyor biliyorsunuz Sovyet tanklarının. T T taret yanından görüyor ve güzel bir atış yapıyor. Yani ortalama bir oyuncu fakat namlu hakimiyeti iyi bir oyuncu anladığım kadarıyla. Yani süper Unicorn falan değil. Hatta Unicorn bile değil. Fakat namlu hakimiyeti iyi bir arkadaşımız. Hakkını teslim edelim. Ve en sonunda I S dörtten bir tane atış yiyor. Maushen patlayıcı atıyormuş. Maushen'e de bir atışını sektirdi diyebiliriz. Ufak bir atış yedi. O I S dört bayağı sıkıntı oldu kardeşimize orada. Yani o onu deliyor, o onu deliyor. Bakalım bu iş nerede nihayete erecek. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız bilinenin aksine yan açı gösteriyor. Yani yan açı gösteriyor. Bu tank yüzde otuz beşlik kırklık açıyla yandan sektirebilir. Bakın yan duruyor, dik bakmıyor. Dikkat edin. Paletinde kalır veya yan zırhından sektirir bu tank. Delmesi çok zordur.
Yani, e, normal bilinen şekilde side scrape değil, normal I S yedinin veya iki yüz yetmiş yedinin hasar yiyeceği şekilde açı vermeniz gerekiyor bu tanka. Bir şanssız atış kaçırdı. Çok kolaydı T T'yi alması. Bu arada biz oyunla ilgili sohbet ederken yedi bin sekiz yüz hasara da ulaştı. Bu atışı da sekti. Kızıyor zaten. Çünkü yeşil görmüştü. Bu arada yeni arkadaşlarımız varsa şunu da hatırlatayım. Maçlarda yeşil görmüştü, kırmızı görmüştü falan diyoruz bazen. E, bu şu demek arkadaşlar, e, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bilenlere bir lafım yok. Delebilecek açı, delemeyecek açı demek bu. E, bu nişangahın ucundaki kırmızı nokta yeşile dönerse delecek açı. Yeşile dönmezse, kırmızıda veya turuncuda kalırsa delmeyecek açıda demektir. Turuncu fifty fifty. Yani deledebilir, delmeyebilir demektir. Bu arada dokuz bin beş yüz hasara yükseldi ama artık tek atışlık kaldı. O I S yedi bayağı bir darladı oradan onu. Az geri geliyor, açı arıyor. Bakalım oradan görüş olacak mı? Akıllıca bir hamle. O toplu iğne ucu kadar yerden mermiyi geçirmeyi başardı. dokuz bin sekiz yüz otuz beş hasara da ulaştı bu arada. Fark ediyor, fark ettiyseniz üç bin yedi yüz ellide sektirdi. Artık yavaş yavaş hasarına bak bakacak. Grill açılıyor. İleride bir Leopard var ve on bin hasarı geçiyor kardeşimiz. Güzel oyununu on K barajını geçerek de taçlandırıyor. Mouse'u da arkaladı. Artık free damage. Mouse onunla ilgilenmiyor. Taret de çevirmiyor. Kardeşimiz de bir atış daha yapabilirdi bence. Başkalarına öldürtmeyi tercih etti. Bir tane Minotaur var. O da zaten en sağ taraftaydı. Şurayı bir tık hızlandırabiliriz arkadaşlar. Minotaur orada eriyor. Bakalım killini alabilecek mi?
Normal hıza döndük. Minotaur aşağı inmiş. Minotaur'u da alıyor. Önündeki adamı biraz itekledi ama yapacak bir şey yok. Artık burası Kurtlar Vadisi. Burada kimseye acımak yok. Güzel bir maç çıkarttı bence. Akıllı oynadı. Hemen savaş sonuçlarını bir görelim arkadaşlar. Videomuzu sonlandırmadan önce. İkinci markını almış tankına. İkinci mükemmellik. Tank ası madalyası geliyor. Fadin madalyası geliyor. Son mermisiyle kill çekme galiba. Aynen. Fadin madalyası alıyor. Zor bir madalyadır arkadaşlar. Son mermiyle atış yapıp kill çekip maç kazanmak. Yüksek kalibre, müttefik ve çelik duvar madalyaları geliyor. on bin dokuz yüz altmış hasar, bir tane körü girmiş. dört kill, bin altı yüz bir baz deneyimi almış. otuz atışın yirmi sekizi isabetli, yirmi beşi doğrudan delmiş. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.